Satürn on ikinci evde. Bu en talihsiz evde Satürn eğer etkileniyorsa daha çok zarar getirecektir. Bu konum yüzünden her şey tehlikeye konulacaktır. Talihin tam olarak yüz çevirmesidir. Hapse girmek, sürgün, aileden kopmak, dostları kaybetmek, yaşamın sona ermesi, iş hayatında başarısızlıklar, akıl hastalıkları ve yoksulluk içinde yahut bir hastanede geçecek yaşam sonu gibi sonuçlar sayılabilir. Eğer Satürn yararlı bir konumda ve iyi bakış açısına sahip ise bu kadar zararlı oluşumlardan hiçbiri meydana çıkmaz. Yaşamda ilerleme sağlanır fakat fazla göze çarpıcı olmaz. Yine de kişi rahat ve konforlu bir düzene sahip olur. Kendi çabası ve dikkati sayesinde mutlu bir yaşamı elde eder. Yaşamın sonunda yalnız olur ama talihsizliklerin olması için hiçbir neden yoktur. Kalabalık içinde yalnız olmaktansa yalnızlık içinde kalabalık bir hayat yaşar.